Arkadaşlar biliyorsunuz ki görev ceza videosunda reçeli satmıştım ve bugün onu kurtaracağız. Evet arkadaşlar. Bugün onu kurtaracağız. Yeni sürpriz kutular gelmiş. Yani bakın bunlar reçel çıkabiliyor ve 6 gün sonra bu sürpriz kutu gidecek ve reçel asla çıkaramayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Aa, bu arada ay ejderhasına çıkma şansı da var ha, güzelmiş. Ejderhası da çıksa çok güzel olur ha. Gerçi kaplan da çıksa güzel olur. Bak şu tavşan da çok güzel. Aa, ben karameli ve tukanı burada mı almıştım? Aa, şekeri de burada almışım. Aman çocuğu. Allah. <laughs> O da mı bu sürpriz kutu? Ya bu çok tatlı. Ay ejderhası da çok güzel. Gerçi ben kaplanı almak istiyorum. Ay ejderhası güzel ama biraz. Bir dakika ya. Ay ejderhası elmasla satılıyordu. Ha neyse. Yani 200 elmasla falan satılıyordu. İndirime girmiş bakın. Görüyor musunuz? Artık <laughs> pez yumurtalarından satılıyor. Buradan satılıyordu. Evet. Evet arkadaşlar. Ama bizim hedefimiz ne? Bunların hiçbiri değil. Sadece yani reçelden çıkmasını istiyoruz. Aslında bozayı da çıksa bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şimdi ay çok güzel olur ha bozayıdan falan çıkması. Neyse arkadaşlar. Zaten altın çok yani ve şekerden çıkmasını istiyorum. Şeker %13 şans mı? Neyse. Ay Şahin çıkabilir ya da yaban domuzu çıkabilir arkadaşlar. Çünkü onlar en üstünde yani 115. Ama reçel yani serçe de çıkabilir. Çünkü o da %13. Yani ikinci sırada. Yani serçeden çıkabilir. Ve bu yumurtalar 6 gün sonra gidecek. Yani ilk de serçeyi bugün kurtaracağım. Çünkü 6 gün sonra kurtarsaydım reçeli asla kurtaramadım. Çünkü bu yumurta gidecekti. Tamam o zaman. Alıyorum. Aldım. Bunlardan bir sürü alsak mı acaba? Neyse. Arkadaş ben reklam izliyorum. Arkadaşlar bu pet yumurtalarından tam 4 tane alacağım. Yani bakalım 4 tane şansım olacak. Bakalım çıkacak mı? Güzel. Çünkü en yüksek yaban domuzu ya da şahin. Güzel reçel çıkması için birazcık daha alacağım. Zaten bir süper var. İlk de çok güzel. Ve aldım.
Ve aldım. Ve aldım. Evet arkadaşlar, bir sürü aldım şu an. <laughs> Burada bir sürü var. Benim 22 elmas toplamam gerek. Bir tane reklam izledim, 22 elmas oldu. Daha bir sürü var. Bazen reklam yüklenmediği için ya da bütün reklamlar bitse bile çıkmadı. Bütün reklamlar bitse bile açamadığım için elmas kazanmam gerek. Elmas nasıl kazanır? Arkadaşlar sürpriz kutudan çıkar. O yüzden en kolay yolu ne? 3 kez pizza teslimatı oynarsam 3. de çıkıyor sürpriz kutu ve sürpriz kutunun içinden 2 elmas, 3 elmas, 5 elmas ya da 1 elmas falan çıkıyor. O şansımı deneyeceğim. Bir de burada bir tane kutu var. İşte onda da bakın bir elmas çıkıyor falan. 500 altın, 300 altın, 400 altın ya da bunlar falan çıkıyor. Neyse ben o zaman gençler 6 elmasım var, açılabilir. Ve şimdi aldım. Serçe çıksın, serçe çıksın, serçe çıksın, serçe çıksın, serçe çıksın. Reçel! Reçel! Ha? Ne oluyor ya? Reçel! Geri döndü, geri döndü, geri döndü, geri döndü, geri döndü. Arkadaşlar reçel çıktı. Handa ilk yumurtadan. Bir dakika ya. Ben boşuna mı bir sürü yumurta aldım? Ha neyse, zaten param çok. Baksana harca harca bitmiyor. Harca harca bitmiyor. Harca harca bitmiyor. Harca harca bitmiyor. Reçel. Reçel. Çok tatlısın. Ya. Bir dakika. Ne oluyor burada? Neredeyim ben? Aa. Reçel beni tanımadı mı? Biliyorum. Ay bak dur. Dur. Dur, sen benim en sevdiğim petimden hatırlıyorsun değil mi? Ben senin petim miydim? Evet.
Gel Reçel'cim gel. Bak burası da senin evindi. Ben sana hediye etmiştim. Aa, benim evim miydi? Göstereyim. Bir dakika. Evet. Senin ev turu videon vardı bak. Çok güzel. Tabii ben birazcık kendim de yapmışım. Aa, bu ayıcık çok tatlı. Bak kalp var. Ay evet. Bak senin gibi aynı kırmızı. Evet. Ya sen beni hatırladın mı? Bir dakika. Senin adın ne? Hümeyra. Bir dakika. Bir dakika sen beni satmıştın. Ben sana küstüm. Ben sana küstüm. Reçel. Böyle ceza yazmışlardı. Ya küstüm ben sana. Konuşmuyorum. Reçel bak seni kurtarmaya geldim. Pet açtım sana. Reçel bak seni kurtarmaya geldim. Başka bir serçe vardı ama o konuşmuyordu. Ben seni çok seviyordum biliyor musun? E o zaman neden sattın? Çünkü en sevdiğim peti sattı demişler. Ben Pamuğu çok seviyorum ama şu an Pamuk'un hesabında değildim. Pamuğu satsaydın? Zaten ondan pet yumurtalarından çıkıyor. Ne bileyim işte Pamuğu çok seviyorum. Benden de çok. Hayır. Yani ya Pamuğu satmamak için beni mi sattın sen? Küstüm ben sana. Konuşmuyorum. Reçel bak evini süsledim. Bak yeni güncelleme geldi. Sevgililer Günü güncellemesi bak. Aa, Sevgililer Günü mü? Sen beni ne zaman satmıştın? Ay güncelleme. Hatırlamadım. <laughs> Sanki kaç gün olduk ya. Ay yeni yılı güncellemesini sattım sanırım. Yani bir yıl bile olmadı. <laughs> Gerçi bir hafta da olmadı. <laughs> Oldu oldu. Bir hafta oldu mu ya? Neyse Reçel bak. Bak bu üstüme bak yeni paket. Aa çok güzel pompon kız olmuşsun sen. Bak. Bu ayıcık da senin tamam mı? Pamuğun evine falan koymayacağım bu ayıcığı. Gerçekten mi? Evet bu ayıcık senin. Belki de koyma. Tamam. Bak. Aa bu da ne fotoğraflarımızı koyuyoruz. Çerçeve gibi. Gerçek hayatta da var ya. Evet evet. Yeter ben seni çok özledim. Ay adın yazmıyor ya. Neyse. Senin için bu yeni çıkan şeyleri aldım. Yeni çıkan yumurtaları aldım. Şimdi adını koyuyorum Reçel. Hazır mısın? Prenses kayıp. <laughs> Prenses ya. Benim adım Reçel. Tamam ama sen benim prensessin Reçel. Şaka şaka. Tabii de. Reçel.
Bir şey söyleyeceğim. Şey oluyor mu? Ve şey, aa, olmuyor. O zaman Reçel. Hazır mısın? Reçel. Aa, bu ne ya? Aa, baş harfi büyük olmadı yanlışlıkla. Reçel oldu. Bir dakika, şunun adı ne Reçel? Aa. <laughs> Her neyse. Her neyse. Ay Reçel. Ay sen susadın mı? Evet, biraz susadım. Evde su var mı? Yok. Ya ne demek yok? <laughs> Dur bir dakika bakayım. Bile yok. Aa dur bir dakika, senin paran çok olmuş. Benim param. O zaman bana artık şeyler alabilirsin, eşyalar, pet eşyaları. Ay tamam Reçel. Alıyorum. Seni mi kıracağım? Aa kahve. Aa kahve. Kahve bir üçüncü seviye olmuş. Evet bak, üçüncü seviye. Eskiden ikinci seviyeydi yani. Tabii abi diyemez. Bak artık üçüncü seviye. Bak ayakları çıktı. Aa çok tatlı olmuş. Benim de ayaklarım çıkar mı? Çıkar, neden çıkmasın? Bir şey söyleyeceğim. Ben 5. seviyeye geldiğimde uçacak mıyım? Evet, sen uçacaksın. Sen çok güzel uçacaksın. Arkadaşlar artık bütün petlere binilebiliyor. 5. seviye olduklarında 3 tane petleri birleştirip onları binilebilir yapabiliyoruz. Reçel, sen hani 5. seviyede uçacaksın ya. Evet. Kanatların falan çıkacak ya. Hı hı. Biz de seni binilebilir yapınca acaba biz de uçacak mıyız? Yani senin üstüne binip uçacağım mı ben? Aa, olabilir. Evet, gerçekten olabilir. Arkadaşlar Reçel'i geri getirdim. Benim. Hadi şu ver bana. Al. Bu arada hani boş oda vardı ya. Orayı da benim odam yap. Bu odayı kullanmıyorum gerçi. Tamam o zaman bu oda senin odana aldım. Ya ben sen ne edeceğim? Ha tamam. Tamam pet eşyaları. Bana şu bunu var. Ya olur benim ya. Anneciğim. Dur önce sana su vereyim, acıktın sen. Evet bir şey diyeyim. Şöyle ben.
Susadın sen böyle. Dur sen susadın. Şunu şuraya koyalım. Ve aldım. Evet. Şimdi bunu karşısından da al. Bu mu? Evet. Tamam o zaman. Ve aldım. Çok güzel oldu. Yatağımı da koy. Benim de. Tamam ben yeri de alalım. Neyse şimdilik yeter. Önce suyumuzu gidiyorum. Ay şunu çıkar. <laughs> Bilemiyoruz onu. Evet. Şu. Ayrıca pardon yaz. Sen bebektin daha değil mi? Ay, birinci seviyesin. Dur ben seni taşırım. Tatlım petim. Bir tane. Hayır. Hı. Susamışsın. Ay ne güzel içiyorsun. Ay canım benim. Ay canım. Canım reçelim. Bak senin susama yerin de var. Aa bak bak senin pet yatağını şuraya koyayım mı? Beraber uyuruz. Aa güzel, harika fikir. Bak. <laughs> Burada benim yatağım böyle olmasın ya. Benim yatağım böyle olsun. Ha, ben onu başka bir yere koymuşum. <laughs> Neredeydi o? Bak. Bak bak senin için oyuncak da koyuyorum. Aa bunu sen aldın mı? Bu elmaslıydı ama bedava verdiler bana. Etkinlik biletinden bedavaya aldım. Aa yaşasın. Hadi binelim. Bak arkasından gökkuşağı çıkıyor. Ay çok güzel. Ben bunu mı gideceğim? Beraber gideceğiz.
Nerede peçeten senin? Burada ben bari gerçi başka peçete alayım. Bak çok güzel oldu. Sen burada uyu. Dur bir dakika. Sen burada uyu. Ben de buradayım. Ay beraber uyuyoruz. Evet. <laughs> Yes. Ayşe benim uykum geldi. Evet. Bir dakika ya. Uyuyunca böyle ters mi uyuyor? Aa, tabii kuşlar ters uyur. <laughs> Arkadaşlar uyuyunca bir garip oluyor.